Bluzumuzun kafeslerini yaptıktan sonra tekrar dönüyorum. İkinci sırası da yine kafes oluyor. O da yine dört zincir, zincir içlerine batarak bir sık iğne, dört zincir, zincir içlerine batarak bir sık iğne olarak iki sıra kafes yapmış oluyoruz. Şimdi dönüyorum. Buraya C C yaptıktan sonra şöyle dönüyorum. C C değil. Bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Geri aradaki boşluğa bir sık iğne. Aynı de ilmeğin içine, yani aynı zincir içine bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Geriye aradaki boşluğa batıp pupucuk diyoruz. Tabii değişik isimleri var. Tekrar aynı ilmeğin içine üç kere bu işlemi yapıyorum. Geriye dönüyorum. Aradaki boşluğa pupucuğumu yapıp bir sonraki zincirin içine batarak sık iğne yapıyorum. Tığıma doladım. Bir sonraki zincirimin içine bir trabzan, üç zincir, geriye batıp pupucuk. üç kere bu işlemi yapıyorum zincir içinde. Bu şekilde şöyle ara boşluğa batıyorum. Bir sonraki zincire bir sık iğne, tığıma dolayıp aynı şekilde her zincir içinde üç tane trabzan ve papucuk olmuş oluyor. Bu şekilde bluzumuzun fırfırını yapmış oluyoruz. Geriye dönüp battım. Bir sonrakine de sık iğnemi yaptım. Bluzumuzun fırfırı, bu da kol üstüne gelecek olan yeri. Pardon, şu tarafta. Şu şekilde.